Özgür TV'den herkese iyi akşamlar. Günün öne çıkan başlıklarından bazıları şöyle. Zamlar gelmeye devam ediyor. DİSK 1 Mayıs'a hazırlanıyor. Diyarbakır'da çok sayıda kişi gözaltına alındı. MLKP komutanlarından Velat Yıldız son yolculuğuna uğurlandı. Şimdi haberlerin ayrıntıları. Zamlar durmak bilmiyor. Et fiyatlarına %24 zam bekleniyor. Kiralık konutlarda artış %84'lere vardı. Trafik sigortasına zam otomatiğe bağlanırken motorine bu gece yine fahiş zam geliyor.
AKP-MHP iktidarının ekonomi politikaları nedeniyle temel gıda maddelerindeki fahiş zamlar sürüyor. Et ve Süt Kurumu'nun %48, perakende sektörünün de %10 zam yaptığı et fiyatlarında önümüzdeki günlerde bir zam daha yapılacağı belirtildi. Yüksek maliyetleri gerekçe gösteren Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu, yaz döneminde ette fiyatlar uçacak dedi. Solakoğlu önümüzdeki 30 gün içinde %23-24 civarında artış yapılacağını söyledi. Açlık sınırında yaşayan yoksul halk zamlarla mücadele ederken ev kiralarını ödeyemez duruma geldi. Kiralık konutlarda ortalama fiyat artışı %84,2 seviyesine yükseldi. Kira zamları ev sahipleri ile kiracılar arasında anlaşmazlıklara da sebep oluyor. Sulh icra mahkemelerinde görülen kira tespit ve tahliye davalarının %20'lere vardığı belirtildi. Araç sahiplerini etkileyecek zorunlu trafik sigortası zamları da belli oldu. Yeni genelgeyle sigorta şirketlerine Mayıs ayından itibaren sigorta primlerini her ay %2,25 arttırma yetkisi verildi. Son bir yılda %125 artan zorunlu trafik poliçesi önümüzdeki yıl %51 daha zamlanmış olacak. Akaryakıtta üst üste yapılan zamlar da devam ediyor. Edinilen bilgiye göre bu gece yarısından itibaren motorine 1 lira 79 kuruş oranında fahiş zam bekleniyor. Son zamlarla birlikte motorinin litre fiyatı İstanbul'da 22 lira 3 kuruşa, Ankara'da 22 lira 8 kuruşa, İzmir'de ise 22 lira 11 kuruşa yükselecek.
DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu böyle gitmez şiarıyla 1 Mayıs'a hazırlandıklarını belirtti. Tüm işçi ve emekçileri alanlarda yan yana olmaya çağırdı.
Dalga dalga yürü gel, grev grev yürü gel. Kavgadan kaçmak olmaz, yüreğini al da gel.
Devrimci İşçi Sendikası Konfederasyonu Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, emek ve meslek örgütleriyle birlikte, birlikte değiştireceğiz şiarıyla düzenledikleri İstanbul 1 Mayıs'ına çağrı yaptı. Maltepe Meydanı'nda yapılacak kutlamaya ilişkin Mezopotamya Ajansı'na konuşan Çerkezoğlu, 1 Mayıs'ın hem dünyada hem de Türkiye'de işçi sınıfının ciddi sorunlar yaşadığı bir dönemde karşılandığını söyledi.
Özellikle 20 yıldır ülkeyi yöneten AKP iktidarlarının politikaları sonucu yaşıyoruz biz bu krizi. Pandemi bu tabloyu daha da derinleştirdi. Bugün
Çerkezoğlu son dönemde Türkiye tarihinde en büyük iş, istihdam ve gelir kaybının yaşandığını belirtti. İşçi ve emekçilerin açlık ve yoksullukla yüz yüze bırakıldığını kaydetti.
Aslında bu 1 Mayıs'a bütün dünyada da Türkiye'de de işçi sınıfının, emekçilerin bu düzen böyle gitmez diyerek artık iflas ettiği çok açık bir biçimde ortada olan mevcut düzene, neoliberal kapitalizme karşı eşitlik, adalet, barış, kardeşlik hedeflerinin, mücadelesinin damgasını vuracağı bir 1 Mayıs olacak.
Sendikalı ya da sendikasız işçilerin hakları için zamlara ve yüksek enflasyona karşı sokaklara çıktığını hatırlatan Çerkezoğlu, DİSK olarak bize düşen bütün bu mücadeleleri, talepleri, direnişleri bütünleştiren ortak bir program etrafında ileri taşımayı hedefleyen bir politikayı hayata geçirmektir şeklinde konuştu.
O nedenle biz bu 1 Mayıs'ta direnen, emeğine sahip çıkan, ekmeğine sahip çıkan bütün işçileri, bütün emekçileri 1 Mayıs meydanlarında bu ortak taleplerle yan yana olmaya çağırıyoruz.
İşçi direnişlerinde bugün neler yaşandı izleyelim.
İşçisi yalnız değildir.
Petrol İş Sendikası'na üye oldukları için işten atılan Passoğut işçilerinin direnişi 58. gününü geride bıraktı.
Passoğut işçisi yalnız değildir.
Bir süre önce direnişlerini sonlandıran Fabras işçileri Passoğut işçilerini ziyaret etti.
Yaşasın sınıf dayanışması! Kurtuluş yok!
Birleşik Metal İş'e üye oldukları için işten atılan Eksan döküm işçilerinin direnişi ise 12. gününde devam ediyor. İşçiler haklarını kazanana dek direnişlerini sürdüreceklerini vurguladı.
Bugün sağlıkta şiddete karşı mücadele günü. Sağlık emekçilerine yönelik şiddete dikkat çekmek için açıklamalar yapan sağlık meslek örgütleri iktidarın sorumluluğuna dikkat çekti.
Çok sayıda meslek ve emek örgütleri Doktor Ersin Aslan'ın bir hasta yakını tarafından öldürülmesinin ardından ilan edilen Sağlıkta Şiddete Karşı Mücadele Günü'ne ilişkin çok sayıda kentte açıklamalar yaptı. Sağlık meslek örgütleri Çemberlitaş'ta bulunan İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü önünde eylem yaptı. Emekçiler sağlıkta şiddet sona ersin diye belirtti.
Sağlıkta şiddet uygulayan kişinin cezası ertelenmemelidir. Sağlıkta şiddet uygulanan kişinin cezasında hükmün açıklanması geri bırakılmamalıdır, bırakılamamalıdır.
Ankara'da Sağlık Meslek Örgütleri Tabip Odası binasında düzenledikleri basın toplantısında şiddet sona erene kadar mücadelemiz sürecek dedi.
Yaptığı anket çalışmasına göre hekimlerin %84'ü meslek hayatlarında en az bir defa fiziksel veya sözel şiddete uğramış, ancak bunların yarısı beyaz kola bildirilmiştir.
Samsun Tabip Odası da sağlıkta şiddetin artmasında iktidarın rolüne dikkat çekti.
Bu sorunları gidermek siyasi iktidarın sorumluluğundadır. Ancak sağlıkta şiddetin azalmasını sağlamak yerine şiddet sarmalını besleyecek, büyütecek bir tutumda ısrarcı olunmuştur.
Van Hakkari Tabip Odası üyeleri sağlıkta şiddete karşı ortak mücadele çağrısında bulundu.
Sağlıkta şiddet sonucu yaşamını yitiren kişilerin sorumlusu bu sağlık politikalarıdır ve yine bu sağlık politikalarının yürütücüleri olduğunu ifade etmek istiyorum. Bugün.
Tüm Emekliler Sendikası ve Emekliler Dayanışma Sendikası, sendikal haklar ve insanca yaşam koşulları talebiyle Ankara'ya yürüyüş başlattı.
Tüm Emekliler Sendikası ve Emekliler Dayanışma Sendikası, sendikal haklarının tanınması, insanca yaşam ve zamların geri alınması talepleriyle Ankara'ya yürüyüş başlattı. Emekliler İstanbul'da Kadıköy'de bir araya geldi. Yapılan açıklamada emeklileri görmezden gelen, sorunlarını çözmeyen siyasilere sesimizi duyurmak, sorumluluklarını hatırlatmak için Ankara'ya gidiyoruz denildi.
Emekliler Artvin'in Hopa ilçesinden horonlarla uğurlandı. Antalya, Mersin ve Kocaeli'nin de aralarında olduğu çok sayıda kentte de açıklamalar yapıldı. Emekli sendikaları üyeleri yarın saat 14'te Ankara Anıt Park'ta taleplerini dile getirmek için miting düzenleyecek. Halkların Demokratik Partisi en düşük emekli maaşının 5000 TL olması için kamu teklifi hazırladı. Mecliste açıklama yapan HDP Eş Genel Başkan Yardımcısı Garo Paylan, emeklilere verilen bayram ikramiyesine son 4 yılda sadece 100 TL zam yapıldığını hatırlattı.
Var ve bu beklentinin iktidar tarafından karşılanması için değerli arkadaşlar bizler de bir çağrı yapmak istiyoruz. Ama bu çağrıya kulak vermeyeceklerini bildiğimiz için de meclise bir yasa teklifi sunduk. Emekli bayram ikramiyelerinin bu bayramda ve Kurban Bayramı'nda 5000 TL olarak belirlenmesi amacıyla bir yasa teklifi sunduk değerli arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki
Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifi hapishanelerde yaşanan ölümlere dikkat çekmek için Adli Tıp Kurumu önüne kanlı tabut bıraktı. 3 inisiyatif üyesi darp edilerek gözaltına alındı.
Adli Tıp Kurumu da hapishane idaresi de yalan söylemektedir. Ferhan Yılmaz işkenceyle katledilmiştir.
Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifi, tutsaklara yönelik saldırılara ve hapishanelerde yaşanan ölümlere dikkat çekmek için Yenibosna'da bulunan Adli Tıp Kurumu önüne kanlı tabut bıraktı. Omuzlarında taşıdıkları tabutla ATK önüne gelen inisiyatif üyeleri iktidar talimatıyla hareket eden ATK ve hapishane idarelerinin yalanlarını teşhir etti.
Ferhan Yılmaz işkenceyle katledilmiş, intihara sürüklenmiştir. Tüm halkımızı, kamuoyunu, tutsak ailelerini, tutsaklara ses olmaya çağırıyoruz.
İnisiyatif üyeleri tabutun üzerine tutsakların kanını simgeleyen kırmızı boya döktü. Polis ablukasına alınan inisiyatif üyeleri tabutun işkenceyle intihara sürüklenen ve katledilen tutsakların tabutu olduğunu söyledi.
Ferhat Yılmaz'ın tabutu. Bu tabut gel şöyle, gel beyler gel. İşkence sonucu öldürülen Karibe Keser'in tabutudur.
Haberi takip eden basın emekçileri engellendi, alandan uzaklaştırıldı.
Harbiden çıkın, dışarı çıkalım. Öldürülen Karibe Keser'in tabutudur.
Zindanlar yıkılsın, tutsaklara özgürlük sloganı atan Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifi üyeleri Ertan Çıta, Abdülmelik Yalçın ve Hıdır Sabur darp edilerek gözaltına alındı.
İHD Marmara Bölgesi Hapishaneleri İzleme Heyeti Silivri 5 Nolu Hapishanesi'nde işkence ve intihara sürüklenme iddialarının doğrulandığını ve kaygılarının arttığını belirtti.
Silivri 5 Nolu Hapishanesi'nde gerçeklerin üstü örtülmeye çalışılıyor.
İHD Marmara Bölgesi Hapishaneleri İzleme Heyeti, Silivri 5 Nolu L Tipi Hapishanesi'nde yaşanan hak ihlallerine dair gözlem raporunu açıkladı. Gardiyanların işkenceyle intihara sürüklediği ve 3 tutsağın katledildiği hapishaneye ilişkin raporu değerlendiren İHD İstanbul Şube Başkanı Gülseren Yoleri şunları söyledi.
Olayda adı geçen mahpuslardan birçoğunun başka hapishanelere sevk edildikleri, görüşme yapılan mahpusların ise işkence ve intihara teşvik iddialarını doğruladığı görülmektedir.
Tanıklığı bulunduğu belirtilen bir tutsakla görüşme sağlandığını söyleyen Yoleri, raporda yer alan verileri şöyle aktardı.
Mahpus anlatımında sesleri duyduklarını ve iki kişinin ters kelepçeli halde ve 20 kadar infaz koruma memurunun arasında kötü muamele edilerek götürüldüğünü gördüklerini belirtmiştir.
Hapishane idaresinin görüşme talebimize olumsuz cevap vermiş olması olayın üzerinin örtülmeye çalışıldığı izlenimi yaratmıştır diyen Yoleri, kaygılarının arttığını belirtti. İntihar girişiminde bulunan iki tutsakla görüşen heyette yer alan avukat Berivan Bekçi de şunları ifade etti.
Bağcıklı ayakkabı, erişebilecekleri noktalara bağcıklı ayakkabılar yerleştiriyorlar. Ve mahpuslara buyurun ip burada, zaten jilet yanınızda, intihar edin umurumuzda değilsiniz diyorlar.
Bekçi, sorumluluğu bulunan gardiyanların hala hapishanede şiddete devam ettiklerini söyledi.
Kasıtlı ve bilinçli bir sistematik bir işkence var orada. Oradaki gardiyanlar halen orada aynı şekilde devam ediyorlarmış psikolojik şiddete.
Diyarbakır'da yapılan ev baskınlarında aralarında gazetecilerin de olduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Milyonların kutladığı Newroz etkinlikleri sonrasında başlayan gözaltı operasyonları devam ediyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla sabah saatlerinde çok sayıda eve eş zamanlı polis baskınları gerçekleştirildi. Newroz etkinlikleri nedeniyle yürütülen soruşturmada 57 kişi hakkında gözaltı kararı olduğu öğrenildi. Gözaltına alınanlar arasında Kürtçe yayın yapan Xwebûn gazetesi imtiyaz sahibi Kadri Esen'le gazeteci Ali Koçer de bulunuyor. Gözaltına alınanlar Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Çemişgezek'in Pazarcık Köyü halkı, devlet su işlerinin yapmak istediği gölet ile yaşam ve tarım alanlarının yok edileceğini belirtti. Avukat Barış Yıldırım, projenin kamu yararına olmadığını vurguladı.
Devlet Su İşleri'nin Dersim'in Çemişgezek ilçesine bağlı Paşacık köyünde yapmak istediği Çemişgezek Göleti ve Sulama Projesi bölge halkı tarafından tepkiyle karşılandı. Projeyle köylülere ait 1000 dekarlık verimli bağ ve bahçe sular altında kalacak. Ekilen tarım arazilerinin %80'i yok olacak.
Çemişgezek'in taş aralarına, böyle taşlık aralarına su götürecekler. Oranın ahalisini zengin edecekler. Bizi feda ediyorlar Çemişgezek'e. Dolayısıyla bu iş sakat yani.
Köylüler projenin iptali için geçtiğimiz yıl başvuru yapmıştı. Ancak projenin kamu yararına olduğu bahanesiyle talepleri reddedildi. Köylüler Erzurum Bölge İdare Mahkemesi'ne itiraz etti. Köylülerin avukatı Barış Yıldırım yaşanan hukuksuzluklara dikkat çekti.
Projeden amaçlananın Çemişgezek'in bir kısım tarım alanının daha verimli hale getirilerek sulanması olduğu belirtiliyor. Fakat nasıl bir çelişki ise Paşacık köyündeki tarım alanları da su altında bırakılıyor. Yani burada durumdan anlaşılacağı üzere kamu yararı yok. Proje Paşacık köyünün neredeyse tamamının ağır şekilde zarar görmesine, maddi ve manevi zarar görmesine de sebebiyet verebilecek.
Avukat Yıldırım, proje alanında Alevi inancında kutsal sayılan ziyaretlerin de bulunduğunu hatırlattı. Projenin yaşam ve tarım alanlarını tehdit etmesinin yanı sıra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve anayasayla koruma altına alınan inanç özgürlüğü hakkının ihlal olacağını vurguladı.
Şöyle, projenin yapımından vazgeçilmesi, projenin iptal edilmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum, projede hiçbir şekilde kamu yararı yok.
Yusuf Topçu, köylerin defalarca kez boşaltılmak istendiğini ancak başarılamadığını belirtti.
Bizim burada yaşamışlıklarımız var, anılarımız var, kültürümüz var, kıvancımız var, sevincimiz var. Dolayısıyla bizim bu sevincimizi, kıvancımızı, kültürümüzü bu suyun altına gömemeyiz biz.
Projeye karşı çıkan 85 yaşındaki Kamişakı da tepkisini dile getirdi.
İstemiyoruz, bugün de istemiyoruz, yarın da istemiyoruz. Kanımız tökülene kadar çoluk çocuk dirensin, gölet istemiyoruz.
Müslüm Biçici ise projenin tamamen rant için hazırlandığını belirtti.
Devrim savunmasında yer alırken ölümsüzleşen MLKP komutanlarından Velat Yıldız ile Öz Savunma Gücü komutanlarından Rojvan Van, Heseke'de düzenlenen törenle son yolculuklarına uğurlandı.
Rojava'da kanser hastalığı nedeniyle ölümsüzleşen MLKP komutanlarından Velat Yıldız'la Dirbesiye'de işgal güçlerinin saldırısı sonucu şehit düşen Rojvan Van, Heseke'de son yolculuklarına uğurlandı. Morgdan sloganlarla çıkarılan cenazeler Şehit Namr'ın sloganlarıyla omuzlarda taşındı. Dijvar şehitliğine araç konvoyu eşliğinde getirildi.
Törene şehit ailelerinin yanı sıra DSG, MLKP, Şehit Alişer Tugayı Savaşçıları, TKŞ, JKŞ, CKŞ, Kongra Star, PYD, DKP, BÖK, TKPL, MKP, TKPML, TİKKO ve DKP birlik temsilcilerinin yanı sıra Rojava'nın farklı kentlerinden yüzlerce kişi katıldı.
Slav Bida! Slava Şehida!
Askeri tören ve saygı duruşunun ardından Şehit Aileleri Kurumu adına yapılan konuşmada Rojava devrimi şehitlerin kanıyla yaratıldı. Kanımızın son damlasına kadar onların yolunun takipçisi olacağız denildi. Törende askeri güçler adına konuşan Hakkı Kobane, iki şehidin Rojava devrim savunmasına önemli roller oynadığını dile getirdi. Haklarımızın özgürlüğü için savaşıyoruz. Bedelsiz özgürlük olmaz. Verdiğimiz sözleri bugün Rojvan ve Serfiraz yoldaşlar şahsında yineliyoruz dedi. Törende söz alan Beritan Asya, işgalci Türk Devleti'nin saldırılarına karşı direnişin sürdüğünü dile getirdi. Verdiğimiz bedel dört parça Kürdistan içindir. Nasıl ki devrim bugüne kadar binlerce şehidin kanıyla korundu, bugünden sonra da aynı kararlılıkla devam edecektir. Şehitlerimizin bize çağrısı faşist Türk devletine ve işgalciliğe karşı direnişin büyütülmesidir diye konuştu. Serfiraz Nidal'ın mücadele yaşamını anlatan Asya, bir kez daha söz veriyoruz. Dört parça Kürdistan'dan Orta Doğu'ya kadar kanımızın sonuna kadar bu devrimi savunacağız diye belirtti. Konuşmaların ardından şehadet vesikaları okundu, ailelere teslim edildi. Cenazeler sloganlar eşliğinde omuzlara alındı. Rojvan Van'ın cenazesi devin için Kamışlo'ya götürüldü. Serfiraz Nidal'ın cenazesi de Şehit Namr'ın sloganları eşliğinde omuzlarda taşınarak son yolculuğuna uğurlandı. Mezara MLKP ve KKÖ bayrakları ile çiçekler konulurken komünistler mezar başında devrim andı içti.
MLKP komutanlarından Velat Yıldız için Heseke'de taziye çadırı kuruldu. Kuzey ve Doğu Suriye kentlerinden çok sayıda kişi ve kurum ziyaretler gerçekleştirdi.
Kanser nedeniyle 8 Nisan günü ölümsüzleşen MLKP komutanlarından Velat Yıldız, Serfiraz Nidal için Heseke'nin Aziziye Mahallesi'nde taziye çadırı kuruldu. Kuzey ve Doğu Suriye kentleriyle Heseke mahallelerinden çok sayıda kişi ve kurum ziyaretler gerçekleştirdi. Taziye çadırını Heseke Kanton Meclisi, Özerk Yönetime bağlı kurumlar, TKŞ'nin Kamışlo, Kobani, Dirbesiye Meclisleri, Kültür ve Sanat Kurumu'yla Şehit Alişer Deniz Tugayı savaşçıları ziyaret etti. Çadıra işgal nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalan Serikaniyeli aileler de geldi. Taziye ziyaretine gelenleri TKŞ adına selamlayan Halit Pore, Velat Yıldız'ın Rojava devrim savunmasına dört elle sarıldığını belirtti. Onurlu ve özgür yaşamımız için canını feda eden Serfiraz yoldaş ve tüm Kürdistan şehitlerine verdiğimiz sözü yineliyoruz. Onun izinden yürüyeceğiz, davasının sürdürücüleri olacağız.
Taziyede konuşan JKŞ sözcüsü Fadya Sido da Velat Yıldız'ın büyük bir direniş sergilediğini vurguladı. Fadya Sido, Serfiraz yoldaş, Rojava halkları için kendi canını, bedenini feda etti. Amacı Rojava devrimini sosyalizme ulaştırmaktı. Bizler onun izinden yürüyeceğiz dedi. Alişer Deniz Tugayı komutanlarından Zerdeşt Hamo, Yıldız'ın silahını yerde bırakmayacaklarını belirtti. İşgal saldırılarına karşı Rojava devrimini savunmayı sürdüreceklerini vurguladı.
Sırada dünyadan gelişmeler var.
Fransa'nın başkenti Paris'te öğrenciler Sorbonne Üniversitesi'ni işgal etti. Eylemin üniversite yönetiminin antifaşist öğrencilerin toplanmasını engellemesi üzerine başladı. İkinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sermaye yanlısı Emmanuel Macron ile faşist Marine Le Pen arasında gerçekleşecek olmasına tepki gösteren öğrenciler üniversitelerde toplantı ve eylemlere başlamıştı. Öğrenciler eylemler esnasında sık sık ne Le Pen ne Macron sloganları attı. Polis üniversite kampüsüne girerek öğrencilere plastik mermi ve biber gazıyla saldırdı. Öğrencilerin eylemleri sürüyor. ABD'nin Michigan eyaletinde polisin 4 Nisan günü siyahi genç Patrick Lyoya'yı öldürmesi protesto edildi. Polisin trafik kontrolü sırasında Patrick Lyoya'yı başından vurduğu anlara ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde yaşanan arbedede polisin 26 yaşındaki Lyoya'yı yere yatırdıktan sonra ensesinden vurduğu görülüyor. Grand Rapids kentinde bir araya gelen Black Lives Matter hareketi üyeleri polisin katliamını protesto etti. Siyonist İsrail, Filistin halkına yönelik saldırılarını yoğunlaştırdı. İsrail askerleri sabah saatlerinde Kudüs'te ibadet için Mescid-i Aksa'da bulunan Filistinlilere saldırdı. Polis camiyi plastik mermi ve biber gazı yağmuruna tuttu. Saldırı sırasında en az 90 Filistinli yaralandı. İsrail askerleri yaralılar için gelen ambulansları engelledi. Mescid-i Aksa'daki saldırılara direnen Filistinliler Siyonist askerlere karşı barikatlar kurdu. Son birkaç günde İsrail askerlerinin düzenlediği saldırılarda 7 Filistinli katledildi.
Bültenimizin sonuna geldik. Saat başında Özgür Rojava ekranlarda olacak. Bizden ayrılmayın. Ama şimdilik iyi hafta sonları.
Özgür Yorum her çarşamba Türkiye saatiyle 20'de Özgür TV'de.